Arkadaşlar bu benim sonuncu base videom ve bütün base'leri bir arada göstermek istiyorum. Şu anda elimde olanları yani. İlk olarak birinci kolay ve herkesin yapabileceği, yani dokuz tane aynı tuğlanız varsa, aynı renkten bahsediyorum. Aynı renkte tuğlanız varsa bu kuleyi yapabilirsiniz. Kesinlikle şu yosun parçaları vardır diye düşünüyorum. Tuğlalara hiç gelmeyeyim. En iyisi. Şu taban plakası da olabilir. Çok küçük. Bu da olabilir. Yani bunlar, bu kolay bir yapı. Ve bugün hepsini savaştıracağım. Bir tane droid'e karşı. Bu biraz mantıksız geliyor yani. Bir klon alt edebilir ancak bir klon çocuğu, neyse. Hadi başlayalım. Biu. I, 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 I. Ee, klon neticede onu vurdu. Tamam. Sinek kovucuya ihtiyacım var. Sinek gibi geliyor bunlar bana. Harika. Yürü git. Tamam. Buna on üzerinden dört veriyorum. Gerçekten güzel gözüküyor. Ancak çok oynanabilirliği yok. Ve bir uçak saldırısına karşı veya ayrılıkçıların hep peşinde olduğu süper silah karşı asla hayatta kalamaz. Bir de dekoratifini de seviyorum. Güzel bir yapı. Şimdi buna geldik. Bir saniye. İşte. Hazır mısınız? Asla şansı yok. Belirteyim. Bir. Evet. Sinek kovucum kırıldı. Tamamdır. Şimdi hazırım. Evet. Bu da kaybetti. Buna on üzerinden altı veriyorum. Puan kırma sebeplerimi anlatayım. Bir kere iç mekanında o kadar da dikkat etmedim. Yani bu seviye iki, o kadar da abartmaya gerek yok. Ve bu az yer, ancak bu balkon konusunda o artı iki. Ancak sizden istediğim tek bir şey var.
Bu yatağı çıkarmayın. Evet. Neyse. Aa, sırları açık hale getirdikten sonra devam edebiliriz. Bir tanesi de e, aslında renkler konusunda parça azlığı nedeniyle bir şey demeyeceğim. Ancak gerçekten hala buraya için bir kapı bulamadım. Bu da biraz puan kırma. Şu uymuyor derseniz hayır, aslında onlara bakmıyorum. Aslında masayı seviyorum. Ve gerçekten buradaki az yerden nefret ediyorum. Bu yüzden buraya eksi iki. Puanımdan gitmiyor bilin. Ee, sonra da kapı olmaması e, eksi bir. Ve daha sonra bir şikayetim daha vardı ya. Ee, neydi? Neyse, diğerine aslında kapı olmaması daha büyük bir sorun. Bu yüzden eksi ikiye çıktı. Son, sonuçta artılara gelelim. Silahlarını beğeniyorum. üç. Duruşunu seviyorum. Buna bir veriyorum. Çünkü uyumu bozan üç e, parça var. Sonra iç mekan. İç mekana iki veriyorum. Ve hatta bir veriyorum iç mekana. İç mekan konusunda söyleyeceklerim var. Ve bu da puanlarını altı yapıyor. İlkinde iki mi vermiştim? üç vermiştim. üç müydü, iki miydi? Şu an hatırlamıyorum. Büyük ihtimalle üçtü. İç mekanı ikiye çıkarıyorum. Yoksa yanlış demiş oluyorum. Çünkü gerçekten iki puanlık. Açık ara bunda on üzerinden dokuz veriyorum. Tek sebebi ise renk uyumu sıfır buçuk. Hatta renk uyumuna geçmiyorum direkt. Şu sıkışıklık yüzünden buraya eksi bir veriyorum. Onun dışında e, hatta bu sıkışıklık beni o kadar da rahatsız etmiyor. Asıl beni rahatsız eden şey bu. Sıfır buçuk artı sıfır buçuk eşittir daracıklık diyorum. E, eşittir konuşamadım ya. Eşittir bir. Ve e, kask koyma yerini beğeniyorum. Gerçekten güzel gözüküyor. Savaştırmayı unutmadım tabii.
Evet. Lazer konusunda söyleyeceklerim var. Ve evet. Kesinlikle tamamdır. Sonuncuya gelirsek buna on üzerinden beş veriyorum. Yıldızlarını da söyleyebilirim. bir, üç, on, beş. Gerçekten bu orta. Ve savaşırsanız kimse galip gelemez. Yani bir saniye. Evet. Ve kim kazanabilir sorusuna bakalım. Bir. Sanırım yine bir sinek kovucu alacağım. Aman boş versene. Ve eksi beşi nereden kırdım? Mantık hatası üç. Ve biraz çirkin gözüküyor biliyorum. Ancak geliştirdiğimde e, yani puanlamayı tekrar yapacağım. Yani şunları saymazsak. Ve gerçekten güzel gözüken bir yapı olduğunu söyleyemeyiz. Şu silahlar gerçekten hoşuma gidiyor. Artı üç ve uzunluğu da hoşuma gidiyor. Artı iki. Bunlar da sonucu beş yapıyor. Eksileri de anlattım. Görünüşü ve mantık hatası. Bu kadar. Ee, kapında bir sıkıntı yok. Çünkü izlediğim başka videolarda da kapı yok. Bu yüzden bu benim için bir sorun değil. Arkadaşlar, bütün base'lerimi tek bir videoda gördünüz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.